Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldin. Sizlere bu videomda bir duyuru yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki yaşadığımız şu zor günlerde koronavirüs sebebiyle herkes evlerinde. Yakın zamanda olmasını beklediğimiz, umduğumuz konservatuvara giriş sınavları, güzel sanatlara giriş sınavları ve güzel sanatların lisans bölümlerine giriş sınavları ve de müzik öğretmenliğine giriş sınavları için sizlerden oldukça talepler alıyorum. Talepleriniz genellikle şu doğrultuda. Ben hangi şarkıyı seçmeliyim? Hangi eseri söylemeliyim? Şunu unutmamamız gerekiyor ki girmek istediğiniz bölüm, okul, üniversite hangisi ise o okulun yayınlayacağı yönergeleri, yayınlayacağı duyuruları, kriterleri takip etmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Fakat bununla beraber sizlerden ricam, benden istediğiniz şarkı, türkü, marş, arya, müzikal şarkılar, e, pop olmayan, yani pop stili dışında Türk halk müziği ve Türk sanat müziği eserleri de dahil olmak üzere. Yani pop'un ve cazın dışarısında e, kalan bütün aslında tabii ki arabesk de olmayacak e, tarzların içerisinde. Aslında bu tarz sınavlara hazırlanan e, arkadaşlarımız ne okuması gerektiğini, ne söylemesi gerektiğini çok iyi biliyorlar. Hocam bizlere bunun nasıl söylerim analizini yaparsanız çok seviniriz diyeceğiniz şarkılar, türküler, e, aryalar neler var ise bu videonun altına yorum olarak bırakırsanız sizlere en kısa sürede çok da güzel videolarla geri dönüş yapacağım. Bilginiz olsun. Lütfen bu videoyu tanıdığınız, bildiğiniz, yardımcı olabileceğimiz kişilere, arkadaşlarınıza e, haberdar ederek bana da yardımcı olursanız ne mutlu bize. Biliyorsunuz ki bilgi paylaştıkça güzel, alıp mezara götürmeyeceğim ben bu, bunu sonuçta. E, ve bu süreçte herkese yardımcı olabilmek, faydalı olabilmek benim en en büyük e, görevim olarak düşünüyorum. Lütfen ben yardımcı olurken sizler de bana yardımcı olun. Sanırım mesajımı aldınız. Bu videoda lafı çok uzatmıyorum. Hemen balla kesiyorum. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Lütfen yorum atın, e, isteyin ve karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle sevgiler, evde kalın ve sağlıkla kalın ve hoşça kalın.